Anneciğim, şimdi diyorsun ki o şekillerle ne yapacağız değil mi? Sana bir sürprizim var. Oho, sana ne aldım? Bunlar neymiş? Evet, hemen arkadaşlarına da gösterelim. Kuzey'e oyun hamuru aldım. Kaç tane oyun hamurumuz var? 1, 2, 3, 4. Hangi renklerimiz varmış bakalım? Beyaz, kırmızı, sarı, mavi ve bunlardan şekil yapmak için bir sürü şeklimiz var. Bak kalbimiz var, yıldızımız var. Wow, bir tane ağacımız var. Bu neymiş anneciğim? Oo, bir tane bulutumuz var. Bakalım bir tane de ayımız var. Çok güzeller hepsi. Hadi başlayalım mı? Paketimizi açalım, hemen geliyoruz. Evet, geldik. Oyun hamurlarımızı açtık. Kuzey şimdi bakıyor bakalım hangisiyle başlasak diye. Hangisiyle başlayalım anneciğim? Hangisini önce açalım? Bence önce pembe bir kalp yapalım. Ne dersin? He? Pembe bir kalp yapalım. Hadi bakalım. Açıyoruz. Açıyoruz, hop açtık. Ah, düşmedi. Aa, Kuzey bu çıkmıyor. Ne yapacağız? Bak bakalım. Çıkarmaya çalış. <gasps> Çıkmadı değil mi anneciğim? Ah, çıkmıyor. Ben buna bir çözüm bulacağım şimdi. Hazır mısın? Abdra, kasabdra, hokus, hop. Hokus çıktı. Ah, bak gördün mü kırmızı renk? Nasıl? Hadi al. Al anneciğim. Hı, ne? Hadi şimdi bir tane kalp yapacağız. Hazır mısın? Bunu ilk önce elimizle açalım. Evet, böyle bastıralım. Biraz yoğuralım oyun hamurumuzu. Evet, nerede kalbimiz? Bakalım, burada kalp yok. Nerede kalbimiz? Aa, buradamış, buldum. Hazır mısın? Kalp yapacağız. Hadi beraber yapalım. Getir elini. Bastır. Hop, bastırdık. Bakalım. Çok güzel oluyor Kuzey. Ha, ha, bir kalbimiz oldu bak. Kırmızı pembe bir kalp. Çok güzel. Rengi çok güzelmiş. Nasıl? Harika değil mi? Çok güzelmiş anneciğim. Şimdi ne yapalım? Sarıyla bir ay yapalım. Hadi bunu da açalım. Hadi aç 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 aç. Sen aç bunu. Hadi açalım. Hadi ver elini, beraber açalım. Hadi tut. Hop. Açtık. Hadi devir bunu da. Hop. Geliyor. Ah. Yine düşmedi Kuzey. Ne yapacağız? Gel. Şuraya vur bakalım. Tak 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 tak.
Hop çıktı. Çıktı anneciğim bak. Bunu da açalım. Mavi de mi açalım? Hadi açalım. Hadi getir elini beraber açalım. Hadi tut. Ah dur kaçtı. Tut hadi. Tut beraber açalım. Sana yardım edeyim. Hop açtık. Açtık. Hadi. Hadi çıkar bunu. Hoppa. Bu kolay çıktı bak. Maviyi de açtık. Burada beyaz da var. Beyazı da açalım mı? Ha, ne dersin? Ama dur ilk önce bir ay yapalım ondan sonra. Değil mi anneciğim? Hamurumuzu yoğuruyoruz. Pembişli kalp, kırmızı bir kalbimizi yaptık. Değil mi? Pembe kalbimizi yaptık. Ben bunun rengine karar veremedim. Kuzey bu ne renk? Pembe mi kırmızı mı? Hı? Kalbimiz değil mi? Hadi hamurumuzu yoğurduk. Şimdi ay yapacağız değil mi anneciğim? Nerede ay? Kuzey kalbi çok beğendin değil mi? Harika değil mi anneciğim? Çok güzel. <gasps> Kalbe bak. Canım çok güzel olmuş. Aa, bana kalbini verdin. Teşekkürler. Hadi şimdi bunu yapalım. Getir elini. Elini getir bastır bakalım. Hadi hazır mısın? Hadi açalım bunu. Aa, bak burasında bir şey oldu Kuzey. Hadi açıyoruz. Oo. Bir ay oldu. Sarı bir ay gördün mü? Çok güzel. Nasıl ama? Çok güzel oldu. Bakalım şimdi maviyle ne yapalım? Maviyle bir bulut yapmayı ne dersin? He? Bir bulut yapalım maviyle. Çok güzel oluyor Kuzey. Değil mi anneciğim? Çok güzel oluyor. Hadi devam edelim. Nerede bu? Hadi bulutu ver anneciğim. Neredeymiş bulut? Evet açtık. Hadi bulutu ver bana. Burada mı? Evet burada bulduk. Hadi ver elini. Bastıralım gel. <laughs> Oraya bastırmayacaksın dur. Tamam aferin. Hadi çek elini şimdi. <gasps> Kuzey burada minik parmak izlerin çıktı. <laughs> Hadi tut bunu. Ah ne yaptın? Buluta delik açtın. Ha çok güzel oldu. Hadi kaldır bunları al. Tut bunu tut. Hadi tut çek anneciğim. Aferin. Kuzey yaptı bulutu. Mavi bir bulut oluyor. Çok güzel oluyor. Dur şurada kalmış. Hazır mısın? Çıkarıyorum. Hadi. <gasps> Mavi bulut oldu bak. Çok güzel oldu. Mavi bir bulut oldu. Bunları da buraya koyduk. Şimdi sırada hop beyaz var. Hadi aç beyazı. Hadi. Hadi aç anneciğim. Hadi açabilirsin. Hadi sana yardım edeyim dur. Hop açtık. Beyazı da açtık. Hadi çıkar içinden. Sana gösterdim nasıl çıkaracağını. Hadi.
Aa, düşmedi. Hazır mısın o zaman buna bir hokus pokus yapalım. Hokus pokus. Abrakadabra. İşte hamur çıkıyor. Hoppa. Hop çıktı. Gördün mü beyaz hamur? Hadi gel şimdi. Beyaz bir ağaç yapacağız. Hazır mısın? He? Hadi bakalım. Biraz yoğuralım hamurumuzu, yoğurduk. Şuraya mavi bir şey bulaşmış. Hemen bunları da buraya koyduk. Şimdi sırada hop beyaz var. Hadi aç beyazı. Hadi. Hadi aç anneciğim. Hadi açabilirsin. Hadi sana yardım edeyim, dur. Hop açtık. Beyazı da açtık. Hadi çıkar içinden. Sana gösterdim nasıl çıkaracağını. Hadi. Aa, düşmedi. Hazır mısın o zaman buna bir hokus pokus yapalım. Hokus pokus. Abrakadabra. İşte hamur çıkıyor. Hoppa. Hop çıktı. Gördün mü beyaz hamur? Hadi gel şimdi. Beyaz bir ağaç yapacağız. Hazır mısın? He? Hadi bakalım. Biraz yoğuralım hamurumuzu, yoğurduk. Şuraya mavi bir şey bulaşmış. Hemen onu aldık hamurumuzdan. Alamadık, tekrar aldık. Evet, Kuzey de kutularıyla oynuyor arkadaşları, değil mi? Harika gidiyorsun Kuzey. Hadi ağacımızı yapalım. Hadi bastır, gel. Elini ver bırak, onu bırak. Hadi bastır anneciğim. Evet, bastırdık. Şimdi hadi tut bunu, çek. Kaldır anneciğim, hadi. Aferin. Aa, parmak bastırdık. Hazır mısın? Hadi çıkarıyoruz. Bu ağaç biraz inatçı çıktı Kuzey. Çıkmıyor. Çıkardık. Şimdi buna noktalar yapalım. Sarı elma koyalım. Hadi. Oo, sarı elma koyduk ağaca. Buraya da koyduk. Sarı elma yaptık ağaçta. Çok tatlı oldu bak. Çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu değil mi? Elmalarımı bozdun. Ne yaptık şimdi Kuzey? Bir tane sarı elmalı beyaz ağaç yaptık. Bir tane sarı ay yaptık. Mavi bulut ve pembe bir kalp yaptık. Nasıl oldu ama? Harika değil mi? Şimdi ne yapalım anneciğim? Bir güneş yapmaya ne dersin? Bu bulutla ayın yanına bir güneş olmaz mı güzel? He? Hadi yapalım. Sarı hamurumuzu aldık. Hazır mısın? Hadi bastır bunu. Gel. Bastır anneciğim. Güneş yapalım seninle. Tamam, bastırdık. Şimdi bir dakika. Biraz daha bastırmamız gerekiyor. Evet. Yanlarından çıkarıyoruz.
Hemen çıkarıyoruz. Hemen çıkarıyoruz. Hop çıkardık. Evet. Şimdi bunun yanlarına böyle şeyler koyacağız değil mi bak? Sen ne yapıyorsun orada, beyaz kapakla mı oynuyorsun? Seni gidi Kuzey. Bak burada güneş yapıyorum, görmüyor musun? Oo, güneş oluyor, evet çok güzel oluyor bak. Hadi yapalım. Wow, güneş bizi ısıtacak sarı sarı. Çok güzel oluyor. Bakalım Kuzey hala beyaz kapakla oynuyor. <laughs> Kuzey kapakları çok beğendi. Oo, evet güneşimiz de hazır. Hadi bunları da yanına koyalım. Kırmızı bir kalp, mavi bir bulut, beyaz bir ağaç, sarı bir ay. Çok güzel oldu. Aferin sana. Bir dahaki oyunumuzda görüşürüz o zaman. Ne dersin? Bay bay, güle güle.